Çok da böyle sahipleniyor gibi değilsin ilişkiyi.
Hayır Öykü Hanım, öyle değil aslında. Sahiplenmeye çalışma aşamasındayım zaten.
Hmm.
Ama işte böyle şeyler olunca üzülüyorum ben. ben, Evet, yani önemsenmek istiyorum, ön planda tutulmak istiyorum.
Hevesli değil gibi sanki.
Burada da görüyorum öyle hmm. ilişkiler var yani. Ben o konuma alınırsam, yani hayatının merkezine daha böyle öncelik olursam ben de öyle davranırım zaten. Onu göremeyince de içimden bir şey yapmak gelmiyor.
Keşke bir aday maday gelseydi. Beni böyle göreydi.
Çok yakışıklı bir aday gelecekmiş. Hadi, evet.
Gerçekten Ne zaman?
Ama bilmiyorum ne zaman, ama çok yakışıklıymış. Ya ben evliyim biliyorsunuz. Siz
Bir dakika, bekarları düşünüyorum Leyla ben. Tamam. Tamam.
Tamam. Esmer mi? Uzun boylu mu insan mı?
Hayvan.
Üç özellik varsa.
Önemli olan insan olması.
Evet.
Sen niye? Sana ne? Seni ne ilgilendiriyor?
Beyza şu an bekar. Bir tek Beyza.
Hocam biraz cimri çıktı. Onun sorunları şey yapamazsam.
Ya gitme! Yeter artık ha!
Size yeter.
Bir tane vermediniz bana.
Ya düşünebilirim yani.
Sana bir sürü, sana, bir sürü, sana bir sürü, bana bir tane bile yok.
Tamam, sana Sen al.
Sana da kaldı işte o. Bana kimse de kalmadı.
Şaka yaptım. Şaka yaptım.
Biz yapsak bu espriyi vallahi yemin ediyorum çok.
Şakaydı, şakaydı.
Abi neyin şakası? Senin hayatında birisi var, böyle espri mi olur ya?
Bir şey söyleyeceğim. Peki.
Bir şaka, iki şaka, üç şaka, Rümeysa'nın da bu şakalar.
Bir şey söyleyeceğim.
Ya bu hep espri yapıyorsunuz.
Birazcık
Bu adamın duygusunu...
Bir şey, biz bir konuşayım. O adam zaten o gün ben ona bu şekilde olursa istemiyorum yazdım, sorabilirsin. Sabah buraya girmeden önce bunu konuştuk.
Ben şok yani.
Evet, mesajını bana göstermişti.
Bunda, evet, mesajını da kuliste gösterdim arkadaşlara.
Ben
Yani
Çiçekle geldi de bunu barıştık.
Yani.
Konuşmadık mı bunu?
Tamam da.
Bu davranışlardan ben soğuyorum.
Yok şu an haklı mısın yani böyle dediğin için?
Bunu söyledim.
Onu bilmek istiyorum.
Tamam, ciddi mi demişim?
Yok haklı mısın dedim.
Tamam, şaka- şaka
Tamam, ciddi bir şekilde mi demişim?
Ciddi de deme, makara var makara var.
Tamam, demem yanlış.
Tamam, aynen bu.
Konu olarak yanlış ama ciddi söylediğim bir şey değildi.
Abi
O ciddi de deme, o zaman ben de her şey diyeyim, çark şakaya bağlayayım o zaman.
Evet, teker teker alalım. Oğuz.
Ben yani esprisini bilmiyorum, espri yaptım diyorlar da.
En sonunda söylüyor zaten. Ailece
Şaka yaptım, şaka yaptım diyorum ya.
Ya tamam da bunun şakası komik mi? Güldürdü mü?
Tamam hayır ama.
Bir şey
Kaan.
Kanka kahkaha attım ya.
Anlatayım mı? Şimdi Beyza şimdi yeni aday diye son günlerde şey yapıyor ya.
Bak yanlış anlama beni. Ben kendi yorumumu yapıyorum. Ben kendimi Kaan'ın yerine koyarak yorum yapıyorum.
Tamam, kendi yorumunu- Evet, haklısın.
Ben çok rahatsız olurdum. Aşırı derecede rahatsız olurdum yani. Bunun esprisi de hiç komik değil.
Evet, yanlış.
Yani burada senin hayatında birisi var. Ona yapılan çok büyük bir saygısızlık olduğunu düşünüyorum ben. Açık konuşmak gerekirse Rümeysa seni seviyorum biliyorsun, seni severim. Ama büyük bir saygısızlık olduğunu düşünüyorum. ben.
Evet, onun açısından bakınca yanlış.
Kusura bakma.
O konuda katılıyorum ama bu ciddi söylediğim bir şey değildi. Bir bitireyim. Beyza da hani bu son günlerde yeni aday aday diye böyle şekilden şekile giriyor ya. Sırf ona makarasına yaptım ve güldük. Dilara da biliyor. Kahkaha attık yani ve şaka yaptım diyorum. Ciddi bir şekilde anlatıldı ya burada. Ciddi bir şey yok ama yaptığım şaka yanlış, doğru.
Çok yanlış bence.
Katılıyorum.
Yani bunlar şaka olmuyor çünkü. Bu şaka değil yani.
Şaka oluyor.
Biraz da sinirliydim Öykü Hanım yani.
Ya ama işte sen bunları kestirip atmalarını, triplerine Gerçek söylüyorsun aslında yani sonra şakaya dönüyor o, vazgeçiyorsun, affediyorsun. Ama o anda gerçekten söylüyorsun aslında.
Yok, gerçekten öyle bir düşüncem yok. Başka birini istemiyorum yani.
Mert.
Öykü Hanım, ben Buse'yle tartıştığım zaman da aynı şeyi söylüyorum. Hani bu bir anda söylenen kelimeler aslında içinde beslediğin bir şeyden dolayı söyleniyor ya bazen.
Hı.
Hani diyorsun ki ben bunu düşünüyorum, düşündüğün zaman dile vuruyorsun. Sonradan farkına varıp şaka ediyor, dönebiliyor. Yani Rümeysa'nın burada aslında belli bir şeylerden eksiklik yaşadığı. Eksiklik yaşadığı için...
Yani vazgeçmeye çok yakın.
Evet, yani ufak bir şey bekliyorsun.
Hani tutmamış.
Ufak bir alev gibi değil de böyle bir ne derler?
Ha, gibi.
bu kibritin yanındaki aynen.
Gibi.
Hani
aynen.
Yani var da yok olmasa da var
Ha, aynen.
Yeliz, Murat, Berk gibi mevzusu
yok belli değil.
Hı?
gibi mi? Mesela Yeliz'le Murat'tan bazı şeyleri şey
hayır, hayır. Yani direkt sanki Kaan'la hani bir ilişki istiyor, okey. E, Kaan'la hani oldular. Zorluyor, zorlama ama biri gelse böyle
diyorum.
Ha tabii.
Hani her an her şey olabilir gibi yansıtıyor konuşmaların.
Yani.
Hani şaka, sen kendi içinde şaka diyebilirsin.
o hani esmer Uzun boylu insan mevzusu benim tanıtımda söylediğim şey, onun hep esprisini yapıyoruz.
Yok, zaten.
O bu arada şey değil. Onun şeyi dayanıyor.
Ama gelse ihtimal olabilir yani.
Yok şu an değil Öykü Hanım.
Olabilir gelince yani biliyoruz biz, bu konuşulur yani Rümeysa.
Evet.
Yani burada sonuçta herkes neler yapmam yapmam dedi. Hani yapılabiliyor ya mesela. O yüzden bu kadar net konuşmamak lazım.
Kaan'ı istersen sana vereyim gibi bir şey var orada.
Hayır, makarasına böyle yaptım.
Ne şaka be.
Kime yaptı onu?
Ya ben öyle bir şey yanlış mı duydum? Bir daha görelim mi?
Beyza'yı galiba.
Çok kötü ama çok kötü şaka ya.
Yani bence onu bir, biraz daha dikkatli dinleyin.
Hayır.
Bu şakadan çıktı artık bence.
Böyle bir şey ben hatırlamıyorum da varsa.
Dinleyelim.
Evet.
Ben hatırlıyorum o yüzden. Kaçırdık onu diye tahmin ediyorum. Yani o kadar sahiplenmemişsin ki.
makarasına. Hayır Öykü Hanım, gerçekten şakasına söyledim. De, evet öyle bir şey var.
Keşke bir aday maday gelseydi. Beni böyle göre değil.
Çok yakışıklı bir aday gelecekmiş. Hadi, Evet.
Gerçekten. Ne zaman?
Ama bilmiyorum ne zaman, ama çok yakışıklıymış. Ya ben evliyim biliyorsunuz. Siz
Bir dakika, bekarları düşünüyorum Leyla ben. Tamam. Tamam.
Tamam. Uzun boylu mu insan mı?
Hayvan.
Hiç özellik varsa.
Önemli olan insan olması.
Evet.
Sen niye? Sana ne? Seni ne ilgilendiriyor?
Beyza şu an bekar. Bir tek Beyza.
Hocam biraz cimri çıktı. Onun sorunları şey yapamazsam.
Ya gitme! Yeter artık ha!
Size yeter.
Bir tane vermediniz bana.
Ya düşünebilirim yani.
Sana bir sürü, sürü, sana bir sürü, bana bir tane bile yok.
tamam, sana bir Sen al.
Sana da kaldı işte o. Bana kimse de kalmadı.
Ay, şaka yaptım. Şaka yaptım.
Hayır, Kaan'ı sana verebilirdim dedikten sonra ona şaka yaptım diyor.
Şakaydı bu da. Tamam evet. Evet de şaka mı yani?
evet.
Yani Beyza orada Haklı bir isyanda zaten ona güldüm yani.
yanlış.
Aynen,
<laughs> Yeter, bu ne şımarıklık diyorsun.
Konuştum, Rümeysa dahil oldu bize.
Tabii, nasıl Bu nasıl bir şımarıklık diyorsun? Yani gelen adaylar bir, bir...
Evet, Beyza'yla uğraştım yani. Ama yanlış.
yani E, yorumu siz yapın tabii. Evet.
Yok yanlış Öykü Hanım, ben kabul ediyorum.
Yani Öykü Hanım birincisi şakayla karışık bile hoşlandığı birini al senin olsun diyemez insan. Yani kesinlikle diyemez.
İkincisi orada hani kocam cimri çıktı vesaire dediğinde Kaan çok rencide oldu bunu dinlerken. Beyza ile şakalaşıyorlar. Evet belki şaka yapıyor ama Kaan'ın bunu kesinlikle şaka olarak algılayacağını düşünmüyorum. Ve söylediği şeylerin de çok kırıcı olduğunu düşünüyorum.
Yani sen şaka...
Katılıyorum.
Evet tamam, yani sen şaka diyorsun ama biz bunu ciddi konuşuyoruz Rümeysa'cığım. Yani sen ne kadar ciddi alırsın <clears throat> orasını bilmiyorum ama yani ya da Kaan bunu ne şekilde karşılıyor onu da bir dinleyelim. Bunları...
Hanım yani bunun şaka var şaka var yani. Gülünecek şaka var. Hiç yapılmayacak şaka var. Şu an Rümeysa'nın yaptığı yani şakayla...
Ne hissediyorsun? Sana ne hissettiriyor?
Çok yanlış. Yok hanım çok yanlış. Zaten içinde varsa biriyle tanışmak yapsın zaten, anladınız mı? Hani öyle bir isteği varsa, niyeti de varsa yapsın.
Var, onunla ilgili fikrini değiştiren bir şey var mı? Böyle bir durum var mı şu anda yoksa yani?
Yok Ben şu izleyeceğim Öykü Hanım. Hani izleyeceğim.
Beyza.
Öykü Hanım, e, şimdi daha öncesinde de ben sonrasında mı öncesinde mi bir zaman sormuştum cimri dediğinde tekrar niye cimri diyorsun işte bir şeyler alıyor gibisinden.
Hayır, biz, Pardon çok özür dilerim. Biz de şaka yapıyoruz bunu ama yani or, hepimiz yapıyoruz. Rahatsız oluyorsanız bunu da söyleyin.
Aynen, Ben şey söyleyeyim. Çünkü ben de yavaş yavaş rahatsız oluyorum.
Aynen Öykü Hanım şöyle bir şey var.
Ka şaka kaka oldu gerçekten. Sözünü kesebilir miyim? Çok pardon, çok önemli hocam da.
Ama siz kendiniz açıyorsunuz ya konuyu.
Ya ya şimdi şaka yaptık, ben de şakacıyım, güleriz, espri yaparız.
Ama bunu bir etiket haline getirmemek lazım.
aynen, mesela, Aynen öyle duruma geldi. Rümeysa diyor ki cimri. Ben cimriyim tamam, olabilir. Ben cimriyim arkadaş. Ama bu arkadaş hayatta cimri değil. Gerçekten. Hani gerçekten bir saniye, bir saniye.
Sen de değilsin.
Bir saniye, ben kendime geleceğim.
Yerme.
Ha, bir saniye.
Rümeysa,
Bir konuşabilir miyim? Ben bunun gelirini görüyorum bu çocuğun.
Benim öyle deme
Bak burada genelde olur.
gelirini, Tamam, gelirini görüyorum bu çocuğun.
Çünkü topluluk için...
Giderini görüyorum. Öykü Hanım gerçekten görüyorum giderini. Bana neler gösteriyor. Her sabahlar kahve almalar.
Ay
bana bunu alır mısın falan.
Şey,
falan
Öykü Hanım. Biz o gün ben bir dakika ben o gün buraya gelmeden şunu kısaca anlatayım.
bozma, pardon,
Kuliste tam buraya gelmeden dedim ki ben böyle bir şey çekemem. Ben böyle şeylerle muhatap olacak bir insan değilim. Sürekli işte arkadaşlarımla şunu konuştum. Ve hep böyle bir şeyler konuşuluyor benim hakkımda.
Ben Söyleyeyim mi?
Hoşlanmıyorum. Bir şey küçücük bir şey yapıyorsun. Bunun lafını niye herkes biliyor?
Evet.
Kahve aldım çok iş kendim alamıyor muyum?
O söylemedi.
Yani, konu
ben gördüm telefonda.
Yok,
Sonuçta bunu ince düşünmektir, düşüncedir ya konu. Bunun mesela lafı dönüyor benim hakkımda.
evet.
Ben ona yazdım ki herkes de biliyor kuliste. Ben böyle şeyleri çekemem. Bu şekilde biriysen ben istemiyorum dedim. Ben bunu söyledim yani.
Yaptığını konuşmayacak yani.
Sonra buraya geldik.
Evet, sürekli.
Zaten böyle kafam atıktı. Onu da makarasına yaptım.
Evet. Ama cimri deyince ben de bunu öyle söyledim Öykü Hanım.
Gerçekten öyle bir şey. Tamam bu benim için cimrilikten daha da kötü bir şey o zaman. Yaptığın küçük bir şey tamam mı? Hoş ne güzel düşünmüşsün. Hoşuma gidiyor. Bunun gidip lafını etmek çok saçma.
Lafını etmedi.
Kahve mi alamıyorum kendime?
Bana
Hayır bana diyor ki biz arkadaşlarla konuştuk. Sen böyle biri misin?
öyle değil, Öyle değil.
Yani Faz, benim konum dönüyor anladın mı?
Biraz
Sonra Görkem geliyor bana yirmi euro vereyim.
yani Falan
yirmi euro vereyim İlayda'nın rujunu getir. Bir doldum yani ben yani. Sürekli böyle konular mı konuşuyorsun benim hakkımda?
Hayır, ben...
Bir insan o zaman hoşlandığı insan hakkında bunu söylemez, seve seve bunu yapar ve lafını yapmaz bana kalırsa.
ya bak, sürekli zaten ses yapıyorum. Bunu hani...
Tamam, ben kendim her şeyimi alabiliyorum zaten. Konu düşünce ya burada.
Bir işi düştü.
Kahvesinde şeyi.
Ben bunun e, hesabına baktım. Orada yazıyordu sadece. Bana bir şey söylemedi. Ben gördüm sadece yazıyordu.
Ben olay söylemek değil.
Aşkım bir saniye. Ve arkadaşlarımdan rica ediyorum.
Bana söyledi Ferhat, çevirme de ya.
Şaka kaka oldu. Şu cimri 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 olayı lütfen artık yavaş yavaş bırakalım. Baklavanızı alacağız bugün üç buçuk kilonuzu. Afiyetleyin arkadaşlar. Biz yemeyeceğiz.
Ama şimdi böyle de
Ya ne alaka Ferhat şimdi?
Söyledik zaten.
Bunu da denmez mi?
söyleyemezsin Ferhat. Hiç almayın, hiç almayın o zaman.
Biz alırız kanka, almayın ya.
Yok, hiç almayın.
Almayın kanka ya.
Canınıza minnet, hiç almayın.
Tamam o zaman almayalım Öykü Hanım. Siz nasıl isterseniz.
Hiç almayın.
Öykü Hanım sipariş verdik bile Öykü Hanım.
Canınıza minnet zaten. Ondan sonra da niye konuşuluyor demeyin bak.
Yo alırız Öykü Hanım. Sıkıntı yok.
Ö Öykü
Sipariş verdik zaten.
Hayır bak.
Hanım sipariş verdik bile.
Yolda zaten sipariş verdik.
Bak bir şaka varsa düzeltelim diyen benim. Çünkü burada topluluk içerisinde birlikte şaka yapıyoruz, birlikte gülüyoruz. En çok gazı veren de sizsiniz. Kabul ettiğiniz için rahatsız oluyorsanız o anda söylersiniz.
Aynen şu an rahatsız oluyoruz aynen.
Tamam, şu anda rahatsız oluyorsanız, harcamak da istemiyorsanız alın üç buçuk kilo bilmem nenizi yiyin de denmez.
Yo harcar da sıkıntı değil.
Evet.
Kesinlikle.
Ne denir ki peki?
Çok ayıp yani.
Böyle bir şey denmez. Ayıp yani.
Ayıp mı?
Almak zorunda değilsiniz. Bu yani bu gönlünüzden kopup geliyor diye
O zaman özür dilerim, ben ayıp olduğunu bilmiyordum.
Çok
Tabii ki.
böyle bir şey var.
iğrenç
Aynen öyle.
Hiç almayın.
konular ya.
Tamam mı? Konu da kapansın. Biz bir daha bu konuyu konuşmayalım.
Şöyle bir şey var. Ferhat'ın yanlış açıkladı. Hani alırız biter şeyi biraz oldu. Hani alırız
Hayır, sen hep böyle
E,
yiyin biterse.
yapıyorsun.
alın yiyin demek bu. Ne demek?
Ha, ama öyle bir şey değil.
Böyle bir şey mi olur canım?
Tamam yemeyecek miyiz?
Zaten onlar hariç
Ben anlamadım.
Aa.
yanlış anla, yanlış ifade etti kendini. Onlar hariç zaten bir sipariş verdik bile, bu ödendi. Yemeğin lafını yapmam, Ferhat da yapmaz. Hiçbir şekilde öyle olmadı.
E, yapıyorsunuz beyler.
Ferhat şu an yanlış ifade Efendim?
Biz yapmıyoruz.
Yapıyorsunuz da konuşuyorsunuz.
Şakadan böyle oldu.
Asla yapmam Öykü Hanım. Asla
Anında önemli.
Hayır, yapıyorsunuz.
yemeğin lafını ama Bat da biliyor biraz bir şey
Her
Yapmıyoruz
olsa.
şeyi
Rümeysa.
Bat biliyor beni.
baklava değil kahvenin lafını bile yaptım.
Yemeğin lafını asla yapmam.
Ama birazcık çok
Dışarıda ne kadar para harcadığımızı görsen.
Tamam neyse.
maddiyat dönüyor, o konuda da haklısın.
Neyse. Ha.
Baklavaları
İlişkimizde çok
Midem bulanıyor.
sipariş ettik.
maddiyat var.
Arabada da bunu yapıyorum.
İnşallah keyifli yiyeceğiz.
Midem bulanıyor artık.
Çayla, kahveyle. Hangi konu?
Konuya dönelim. Bir daha da bu espriyi yapmayız.
Kapıda yemin ederim bakarak
Tamam, rahatsız olunan
Aynen.
tavuklara Herkes böyle kötü biraz.
noktaya gelinmiş demek ki. Yani konular buraya geliyor. Beraber çıkıyorsunuz. Bir hesap ediyor. Bu hep olur burada.
Bildiğimiz için.
Hep konuşulur. Hep de dalga geçilir. Hiç de kimsenin üstüne yapışıp kalmaz.
Bana çok geç.
Tamam mı? Ama rahatsız oluyorsanız da net çizgimizi çizelim. Bir daha da böyle şaka yapılmaz. Efendim Görkem, var mı söyleyeceğim bir şey?
Vardı söyleyecektim ama Gizem konuşuyordu herhalde.
Yok sen söyle.
Sen
Ben genel olarak bir yorum yapacağım.
Tamam.
Rümeysa'nın önceki ilişkisinde bildiğim için ya aslında ilişkiye ne kadar sahip çıkıp e, ilişkide ne kadar önemsediğini bildiğim için bu ilişkiye bence gerektiği önem vermiyor. O yüzden ilişkiye pek yani şaka yapıyor.
Hmm.
Bu bir değil iki değil kaçıncı şakası Rümeysa'nın. O yüzden ben ikisinin de çok ilişkiyi sahiplendiğini düşünmüyorum.
Hmm.
Hem Rümeysa'nın hem de Kaan'ın. Kaan da birazcık artık bu konudan sıkılmış. Ve genel olarak ilişkide hep bir maddiyat, hep bir şaka, hiç ciddi bir ilişki tarzı yok.
çok rahat.
Ben o yüzden ilerisini görmüyorum. Eğer böyle devam edecekse bence ikisi de bir düşünsün. Yol yakınken bence bitirmeleri daha iyi.
Böyle bir öneri var. Ne diyorsunuz bilmiyorum.
Çok rahat davranıyor Öykü Hanım. Ben karşımdaki insana göre şekil alıyorum.
Ama başka bir kültür de var. Onu da göz önünde bulundurmak lazım.
Ama hoşuma gitmiyor yani.
Yani
Bu ilgi olarak da farklı konularda da ben böyle yapılan küçük bir şeyin konuşulmasını sevmiyorum.
bak
Mesela sürekli bu dönüyor.
hayatım, anlıyorum.
Arabada şunu yaptım, bunu ye. Yapma o zaman. Kimse seni zorlamıyor.
Bir kez daha hatırlatıyorum bak. Bir kez daha hatırlatıyorum. Alman usulü denen bir şey var yani. Anladın mı? Yani herkes kendi sorumluluğuna sahip. Sevgilin de olsa, kocan da olsa, o da olsa, bu da olsa.
Hani e, komşunu davet ettiğin zaman biz yemek yiyoruz deyip yemeği bitirdikten sonra onunla oturup sohbet ediyorlar. Gel masaya otur bir tabak da sen koy demedikleri bir kuzey ülkeleri kültürü var yani.
Ben de hiç alışkın
Bir şey soracağım Öykü
Avrupa
değilim
Hanım
kültürü var.
yani.
size.
Hiç alışkın değilim ve görmediğim bir şey.
Bu kadar bireysel.
Garip geliyor
Ha işte
Öykü Hanım.
bana da.
dolayısıyla onları da bu şekilde yetişmişliklerine ötürü do- algılamak lazım. Kabul görmeleri lazım. Yani o alıştıkları bu olabilir.
Yani ama Ferhat öyle değil yani. Ben sahiplenildiğimi hissetmediğim için ben de ilişkimi sahiplenemiyorum şu an açık konuşmak gerekirse. Tabii ki de sahiplenmek isterim. Uzun vadeli bir ilişki istiyorum. Bunu hep söylüyorum ama bu karşılıklı olacak bir şey. O yüzden şu an öyle değil yani. Bu durum da beni üzüyor. <laughs>
Oluru var gibi mi? Yani geleceğe dair bir umudum var gibi mi? Hani konuşursak, anlaşırsak.
Yani zamanla
Tamam bir ikili kelam et yani. Ben seviyorum mu dersin?
zamanla olacak bir şey.
Böyle bir şey istemiyorum mu dersin?
Öykü Hanım bu, bu
Ay anlaşamadığımız şu şunlar var ama çözülmeyecek şey mi dersin?
Öykü Hanım her şey çözülür. Bu konuşarak her şey çözebiliriz.
E ya bunları ben söylemeyeyim, sen söyleyeceksin yani.
Her şeyi konuşarak çözebiliriz. Ee, bu olaylar ama
Nihlecim iyi değil misin? Neyin var hayatım?
Evet, şey karnım ağrıyor da çok
Hasta.
Ağrı kesici mi lazım?
kramp giriyor. Evet, iyi olur.
Çıkabilirsin.
Ay, teşekkür ederim.
İstiyorsan benim odamda ağrı kesici var. Onu da alabilirsin.
Tamam, ben bulurum arkada.
Tamam.
Yukarıda uzan, Teşekkür tamam ederim.
Rica ederim. Evet.
ben size Pregala'da demiştim herhalde. İzleyip bakıyorum. Ama şöyle konular var. Şaka yaptı, çok şaka yaptı. Oğuzhan'la olsun, bu Esmer'le olsun. Hani böyle şeyler
O benim tanıtımda söylediğim cümleler. Üç tane cümle.
tamam da ay.
O yeni söylediğim bir şey değil. O onu söylüyor.
Yani biz de diyoruz ki sen fırsatını bulsan ya hakikaten şuradan biri gelse neden olmasın
Ay şöyle diyeyim.
Yok, tamamen bitmeden öyle bir şey söyleyecek bir yapıda değilim
dersin yani. Hayır,
Ay ş-
Öykü.
olan bir şey yok ki, başlayan bir şey yok ki, başlayamamış. Yani bir tanıma yolu var tam yani.
Yok, tanıma yolundayız ya. Tamamen ben bu kişiyi tanımak...
Şuna bakar yani.
Yok, ben bu kişiyi tanımak istemiyorum. Asla anlaşamayacağım ve uzun vadeli bir ilişkim olmayacak dedikten sonra...
Böyle bitiririm diyorsun.
Ha evet, şu an kesinlikle öyle bir düşüncem yok.
Anladım. Tamam. Demek ki sahip çıkmak istiyor yani bazı
Olsa tabii ki de bu evde herkes herkesle oluyor.
tamam.
bir takım ciddi niyetler de var. Bunu duymuş olduk beraber.
Doğru biliyorum zaten kendisi dedi.
Hı.
Ama bu olaylardan sonra biraz soğudum.
Hı.
Bu bir gerçek. Bu olayları ben yapsam Rümeysa çoktan bitirmişti bu konuyu. Kesinlikle. Ee, o yüzden dediğim gibi soğudum. Yine ama konuşmak isterim. Konuşacağız da bu konuyu.
Tamam hadi bak konuşun bakalım.
Ben konuş.
Efendim Gizemciğim.
Ben arabada olduğum için ikisinin arasında şöyle bir şey fark ediyorum. Evet, dediği gibi Rümeysa'nın yakındığı şey arabada da sürekli niye fiyatını söylüyorsun? Söyleyeceksen neden yapıyorsun? Hani kızı bir çiçek almış, hani çiçek bile gözüne gelmiyor artık. Bundan çok yakınıyor. Ee, Kaan da çok rahat. Hani bunları söylemekten hiç çekinmiyor ama Rümeysa belki günlerce bunu söyledi. Yapma. Söyleme. Bana yaptığın şeyin fiyatını söyleme. Rümeysa o yüzden biraz daha hani böyle arasına mesafe koyuyor. Kaan da asla bunu düzeltmiyor. Kaan bunun ilgi olduğunu zannediyor bence. Hani sanki söyle, yaptığı şeyin fiyatını şeyini söylerse aynen evet tam olarak öyle düşünüyor Kaan.
Bak ne kadar değer veriyorum o anla.
Benim hissettiğim.
O çiçek almakla falan olmuyor yani.
Bak ben sana değer veriyorum. Şunu da hatırlıyorum hatta. Bak ben sana değer veriyorum. Şu kadar verdim. Rümeysa orada koptu.
Yani değer vermek bu kadar vermek değil dedi.
Ama Öykü Hanım cimri denirse ben de onu öne sürerim.
Yani ara...
Niye cimri oluyorum yani?
Parayla ilgi olsa herkes şey ilgi gösterir.
Adam kendini ispat etmeye çalışmak zorunda da kalmış olabilir.
Yok, Hani hiç yapmayacağım şeyler yapıyorum burada. Onu demek istiyorum.
Hayır ama bak bir şey aldı diyorsunuz, bir şey kullandı diyorsunuz. Üç kuruşa şunu alacağını bunu aldı. Burada kakara kikiri güldük hep beraber. Birbirinizi patlattınız yani.
evet.
Şimdi onun üstüne de bu, bu konuşulunca bunları da mı acaba ucuza getirdin diye yine şaka devam edebilir yani. Tamam.
Evet,
şaka bitti, böyle bir şey yok diye ikinizin arasında bu algıyı yaratamıyor musunuz siz ya? Hani orada o muhabbetten ayrılıp kendi dünyanızda ciddi konuşamıyor musunuz?
Konuşamıyorlar arabada.
Hani bu bu kadar uzatılacak bir şey değil. Sen niye kendini ispat etmeye çalışıyorsun ki ona?
Ama cimri cimri denince yani böyle şeyler.
Konuşamıyoruz başka özel şeyler.
Hayır canım, genel burada şakası yapıldı. İşte bir, bir şey yaparsın, bir şey artık konuşulmaz yani.
Eve gidince de aramıyor beni, konuşamıyoruz o yüzden.
Ha dışarıda da konuşmuyorsun.
Evet.
Valla sorununuz var arkadaşlar, bilmiyorum.
Ara... Hiç aramadın da yazmadın da.
Hayır araya gidiyoruz çünkü.
Öykü Hanım zaten yazıyor, bir saat iki saat sonra geri yazıyor.
Hmm.
Yazmadın ki.
Dün yazmadım doğru.
Aynen telefonla konuşuyordun herhalde.
Aynen telefonla konuşuyorum.
Çanta, çanta muhabbetine geldi.
Hani Öykü Hanım bize, bize de şaka yaptılar mesela. Güldük geçtik hani çanta.
Yani ciddi alırsan öyle olursun.
Güldük yani.
Kabul edersin yani ne konuşuluyorsa. Dalga geçersen
yani.
Ama ilişki, Ama ilişkilerinde çok maddiyat konusu dönüyor.
yok, yok. evet,
Evet.
Bu da birazcık sıkıcı.
O da çok rahatsız edici. Mesela ben şöyle düşünüyorum. Hani her getirdiği şeyin fiyatını bilmem beni çok rahatsız eder.
İşte
Çanta olayı da mesela rahatsız ederdi ama ya şakaydı yani, güldük hatta eğlendik. Aa bir milyoncudan almış falan. Geçtik hani. Ferhat'ın bu kadar alınacağını düşünmedim. Bir de Öykü Hanım, Ferhat'ta da şöyle bir şey var. Kendisi de mesela Ferhat da dedi ya ben alınıyorum hani cimri vesaire denmesine.
ya yavaş yavaş alırım. her gün, her gün, Her gün alınırım, bu da benim doğal hakkım.
Aynen bir zamandan
Ben de güldüm. Bir milyon çanta, bir milyoncuk.
Bence hani sen de
takıl. Sen kendini anlatmadın mı? Sen
ben
evet sen anlatmadın bir milyoncu olayını.
Hani sen de bunu yaparken iyi de
ya,
Başkası yapınca da o zaman
şaka, asla öyle bir niyetim yok. Estağfurullah hayatta.
Ama tavrına yansıyor, farkında değilsin.
tabii ki, hayır, ama bir süre sonra kırılmaya gidiyor diyeyim. Yani ben de güldüm. Ben bir şey demiyorum ki. Ben şaka yapıyorsam
herkes yapmayın, biz de hiçbir şekilde yapmayız kanka.
Yapmayız yani biz bizi tuhaf bir pozisyonda, ben, hepimiz de öyle bir pozisyonda bıraktınız yani.
Şaka yapan sizsiniz Ya, sizden çıktı ya, o yüzden deniyor.
Aynen,
Hayır, kırdıysak bir özür dileriz.
Çantayı ben aldım falan dedi mesela.
Ama bir muhabbet dönüyor, onun üstüne geyik yapıyor.
Olayı şey,
Görkem'e de aynı şeyleri yaptınız. iki yüz atıyor, çekiliyor, öyle yapıyor, çekiliyor diye. Ya adam dert etmiyor.
E, zamanında bana da yaptılar mesela.
Kabul ederseniz sıkıntı oluyor.
Murat dedi oğlum bir milyon.
Yoksa biz sizi niye rencide edecek bir şey Hayır, olabilir.
Ben size bir şey demiyorum asla. Yok yok asla.
Ben kendi adıma özür dilerim eğer böyle bir şey
asla, asla, hayır. Siz hayatta
bu arada gerçekten. Biz sizin makara yaptığınız için biz de o makarasını
ama sonra böyle yavaş yavaş dedim böyle.
E tamam yani, yani uyardınız. Bundan sonra bunun şakası. Ama bunun şakaya siz de sebep vermeyin yani.
tabii, tabii, Biz başlattık tabii.
Vermeyin yani.
Tabii haklısınız.
Sizinle alakası yok estağfurullah.
Olur mu canım? Bu da konuşulmasına sebep oluyorsam ben izin vermişimdir de konuşulmuştur. O yüzden.
Öykü Hanım bir de şey söyleyebilir miyim? Rümeysa mesela içeride şaka yaptık diyor ya, burada ciddi ciddi problemlerini anlatınca gerçekten de hani böyle içinde hani O şey varmış gibi geliyor.
Biraz gerçeklik payı da vardı.
Bence o şakanın gerçekten bir gerçeklik payı da var.
Evet bence de var. Bunlar
Tanıma yolunda olsa zaten söylerim.
Varsa söyle bir şey yok yani bunda.
Sevgilim şeyim değil sonuçta. Tanıma yolumu bitirmeden şu an birini tanımaya çalışıyorum sonuçta.
Tamam, az önce başka bir şey söyledin de.
Neyle alakalı?
Hayır, daha demin döndün burada çok büyük konuşmak istemiyorum dedin ya Görkem'lere.
Evet, aynen.
Çok büyük konuşmak istemiyorum, kimse asla yapmam dediği şeyleri yapıyor diye.
Tamam, şu an tanıma yolum var diye sonuçta.
Ya bu da
Evet.
<laughs> Unutmamış.
tanıyabilirim demek de istiyor aslında.
E, şu an değil bu. Hayatımda hiç kimse olmaz. Hani şey demiyorum, Kaan son gibi bir şey, büyük konuşmak istemiyorum dedim. Herkes laflarını yutuyor ya burada.
Kaan son gibi kısmını duymadım belki de.
Yani Rümeysa'nın kendini ifade ederken...
Yok, şimdi söyledim onu. Tanıma yolundayım ben şu an sonuçta.
Ee,
Kimseyi istemiyorum. Tanıma yolum biter atıyorum yarın bir gün. Ne olacağı bilinmez diyorum.
kendini ifade ederken haklı olmak için olmayacak mevzulardan
Giriyorsun.
E, kendini savunmaya çalışıyorsun. Savunurken hata yapıyorsun. Bak, açık veriyorsun, oradan oraya gidiyor mesele. Yani düşünmesen de.
Yo, yine aynı şeyi söylüyorum aslında.
Çok hızlı arka arkaya kendini savunmaya geçiyorsun. Yani şurada e, işte gelen hediyeyle mutlu olmak, burada yaşadıkların, burada yaşadığın başka şeyler de var biliyorsun.
Yine aynı şey. Hı hı, evet.
E, seviyorsun ilgiyi, hediyeyi seviyorsun, onu seviyorsun, istiyorsun.
Evet. Seviyorum Öykü Hanım. Herkes sever.
Her, herkes sever ama hani beklemek ve bunun yapılması gerekir. Yani bir erkek bunu yapmalı diyen, diye düşünen bir kadınla, e, yani aa yapmış ne güzel düşünmüş diyen kadın arasında baş bir fark var. Bir, önemli bir fark yani. Sen bu yapılmalı, bir erkek bunları yapmalı diyen bir kadınsın.
Tam öyle demiyorum aslında Öykü Hanım.
Ama ya kendini doğru doğru yere koyarsan buradaki sorunun niye bu kadar büyüdüğünü daha rahat anlarız.
Yani yapıyorsa eğer tamam. Yapmak zorunda değil. Tabii ki de yapmak zorunda değil. Ama şöyle bir şey var. Bir şey yapıyorsa bunun lafını yapmaması lazım.
O başka bir şey.
Bu benim için yeterli.
O bir sonraki aşama.
Yok, yapmak zorunda değil tabii ki de. Bunu ben ona da söyledim. İçinden geliyorsa yap. İçinden gelmeden zaten bana bir şey yapma.
Yani şunu demek istiyorum.
Beklentim yok yani aslında.
Senden bir beklenti ve talep, beklenti yok deme, talep geldiği için o da zaten bir şey yapıyorum. Yaptığımı da yeterli görmüyorsan aha bu da şu kadar demek. Ya ona sen de sebebiyet vermiş olabilirsin demeye getiriyorum.
Ha, ben öyle bir şey istemedim ama Öykü Hanım. Ben istemedim ama öyle bir şey.
Öykü Hanım bir de şöyle bir şey var. Mesela e, bir önceki tanışma yolunda Rümeysa bizce çok soğuk bir kadındı.
Beklenti yok yani aslında.
Sonra o tanışma yolu bittikten sonra hepimiz dedik ki aa Rümeysa aslında başka bir Rümeysa'ymış. Rümeysa çok eğlenceliymiş, çok konuşkanmış. Şimdi tekrar Kaan'la bir ilişkiye girdiğinde Rümeysa ilk geldiğindeki o donuk soğuk kadına dönüştü bir anda. Yani acaba hani yanlış anlama arkadaşım ama içinden gelmediği için mi bu kadar soğuklaşıyorsun, donuklaşıyorsun? Çünkü
Hayır, başta
Hayır, ben
ilişkin olmadığında
enerjikti.
Kaan'la öyle
çok
Şu an
değilim.
eğlendiğini, çok
Ben
böyle oldu.
mutlu olduğunu, çok değişik bir kadın olduğunu da gördük çünkü biz.
Kaan'la öyle olduğumu düşünmüyorum. İyi anlaşıyoruz.
O yüzden hatta herkes Berkeler falan da dediler Rümeysa aslında sen
Yok.
Peki arkadaşlar, bugünlük Rümeysa
eğlenceliymişsin ya falan.
Öyle olduğumu düşünmüyorum.
yeter, çok bile overdose aldık.
Kesinlikle Kaan'la öyle değilim.
Peki Buse ve